Şöyle bir soru var. Efendimiz'e neden kainatın efendisi deniyor? Çünkü وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ dendi. Seni alemlere rahmet olarak gönderdik. Alemler derken içine cin alemi, insan alemi, melek alemi, bütün alemler girer. Mahlukatın yaratılmış olduğu bütün alemler girer. Hepsine rahmet olarak gönderildik diye ifade ediliyor. Ayet-i kerimede kâfeten linnâsi beşiran ve nezîrâ. Seni bütün insanlığa müjdeleyici ve uyarıcı olarak bütün evrene, böyle beşerin tümüne öyle gönderdik diyor ayet-i kerimelerde. Hazreti Peygamber'in yüceliğine işaret eden o kadar çok ayet-i kerime var ki, değil mi? Ve inneke le alâ hulukin azîm. Şüphesiz sen büyük bir ahlak üzerinesin diyor. Hazreti Peygamber de bir hadisinde ena seyyidu beni Adem. Ben Adem oğullarının efendisiyim, seyyidiyim. Bunda bir övgü yok diyor. Yani övmek için de demiyorum diyor. Ama bana orada şefaat makamı verilecek. Ben o gün insanların öncüsü olacağım şeklinde ifade ediyor Hazreti Peygamber kendi konumunu anlatırken Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Bu nedenle de Hazreti Peygamberimiz için kainatın efendisi, şöyle kainatın sultanı ve efendisi yaratma anlamında elbette ki Allah'tır Celle Celaluhu. Bunun tartışacak tarafı yok. Bunun anlaşılmayacak tarafı da yok tabii ki. Allah her şeyin halıkı, yaratıcısıdır. Ama insanlar içinde de Allah'ın ilmi var, insanın da ilmi var. Şimdi Allah'ın ilmiyle, efendim Allah'ın seyyid oluşuyla değil mi? Veya Allah'ın ilmiyle beşerin ilmi bir olabilir mi? Allah için kainatın efendisi diyebilir mi? Dersiniz. Yaratan manasında kainatın efendisidir. Her şeyin sultanıdır o. Ama mahlukat içinde de kainat ölçeğinde, evren ölçeğinde, yaratılmışlar ölçeğinde Hazreti Muhammed elbette ki kainatın efendisidir Aleyhisselam Efendimiz.